Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda kompresör devresini start stop kullanarak iki tane start, iki tane stop butonu olacak şekilde devremizi tasarlayacağız. Yıldız üçgen devresi yapacağız. Yıldız üçgen devremizin amacı kompresörlerde sürücü değil ise yıldız üçgen olacak şekilde çalışmaktadır. Bu devreye benden isteyen gemici arkadaşlarımız var. Bunlar için oluşturuyorum. Bir sonraki devremizde ise bunu hem manuel hem otomatik çalıştıracak olan kompresör devresini tasarlayacağım. Devremizde iki tane start butonu, iki tane stop butonu olacak ve kompresör durduğu zaman solenoid valve üzerinden tahliye edecektir. Bununla devremizi oluşturacağız. Şimdi kumanda sigortasından çıkarak devremize başlayalım. Şebeke hattımızdan kablomuzu almıştık. Buradan sigortanın girişine bağlıyoruz. Kumanda sigortasının girişine bağlıyoruz. Kumanda sigortasından çıkarak devremizde acil bir durum olduğunda durdurmak amacıyla acil stop da kullanabiliriz. Normal stop ile de durdurabiliriz. Ama acil stopu da buraya koyuyoruz. Acil stoplar kapalı kontak olduğu için böyle kapalı kontağına bağlıyoruz. Acil stop bir nolu ucu, acil stopun iki nolu ucu. Acil stop. Sigortadan çıkmış olduğumuz kabloyu acil stop bir nolu ucuna bağladık. Acil stop iki nolu ucundan çıkarak devremizde termik röle var. Normalde ana kontaktörün altına konur. Buradaki akıma göre akım da tabii ki ayarlanır. Termik rölenin sistemi durdurması için kapalı kontağına bağlıyoruz. Acil stop'tan çıkarak termik rölenin kapalı kontağın girişine bağlıyoruz. Bu da bizim termik rölemiz. Termik rölenin kapalı kontağından çıkarak sistemi durduracak olan iki tane stop butonu vardır. Stop butonları kapalı kontak olduğundan dolayı seri, start butonları açık kontak olduğundan dolayı paralel bağlanması gerekecektir. Bu nedenle termik rölenin çıkışından ilk önce stop devresi bağlayacağımızdan dolayı birinci stop butonunun kapalı kontağına giriyoruz. Bunlar da kapalı kontak olduğu için bir nolu ucu, iki nolu ucu. Bu birinci stop. Termik röle kapalı kontağına çıkmış olduğumuz kablomuzu bir nolu stop butonunun bir nolu ucuna bağladık. Bir nolu stop butonunun iki nolu ucundan çıkarak ikinci stop butonumuza geliyoruz. Bu da bizim yine aynı şekilde kapalı kontağı. İkinci stop butonu. Şöyle buton olarak da belirtelim. Buton. Buton. Yine bir nolu ucu, iki nolu ucu. Bir nolu stop butonu iki nolu ucundan çıkarak iki nolu stop butonunun bir nolu ucuna bağlıyoruz. İki nolu stop butonunun kapalı kontak iki nolu ucundan çıkarak artık devremize start verecek olan start butonunun üç nolu ucuna bağlıyoruz. Start butonları ise açık kontaktır. Burası üç nolu ucu, burası ise dört nolu ucu. Bu ise bir nolu start butonu.
Devremizi artık mühürleme rölesine bağlayabiliriz. Start butonun çıkışından kablomuzu alıyoruz. Devremizde mühürleme yapacak olan rölemizin A bir ucuna bağlıyoruz. Bu röle, rölemiz iki yüz yirmi volt. Rölemizin A bir ucuna bağlı. Rölenin çalışması için A iki ucuna ise nötr hattımızı bağlıyoruz. Şöyle biraz yamuk oldu ama bu da bizim nötr hattımız. A iki ucu. Şimdi gelelim ikinci start butonuna. Stop butonun çıkışından da alabiliriz. Bir nolu start butonunun girişinden de alabiliriz. Buradan kablomuzu aldık. iki nolu start butonunun açık kontağına bağladık. Burası üç nolu ucu. Burası da dört nolu ucu. iki nolu start butonu. iki nolu start butonunun dört nolu ucundan çıkıyoruz. İster bir nolu start butonunun dört nolu ucuna, isterseniz R rölesini A bir ucuna bağlıyoruz. Bu nedenle kablomuzu buraya bağlantı yapıyoruz. Şimdi sistemin sürekli çalışması için start butonlarına mühürleme devresi yapmamız gerekmektedir. Butonlar birbirine paralel bağlandığından dolayı biz buradan bir tane kablo alıyoruz. Bunu mühürleme yapacağımız rölemizin kom ucuna bağlıyoruz. Şurası kom ucu, rölemizin burası ise N O ucu, R rölesi. N O kontağından çıkarak yine aynı şekilde start butonunun şuradaki çıkış uçlarına bağlıyoruz ve böylelikle mühürlememizi yapmış oluyoruz. bir nolu start butonu üç nolu ucu bakın burada. Yine aynı hattımızı alıyoruz. iki nolu start butonunun ucu. Aslında birbirine kısa olduğundan dolayı kom ucuna ortak kullanabiliyoruz. Açık kontağından çıkıyoruz. Buradan da biz yine aynı şekilde start butonunun çıkışları ortak noktaya gittiğinden dolayı tek noktaya bağlantısını yapıyoruz. Şimdi ise artık yıldız üçgen devremizi oluşturalım. Biz buradan çıkışımızı alıyoruz. İster N O kontak çıkışından, ister iki nolu start butonunun buradaki çıkışından, ister bir nolu start butonunun buradaki çıkışından ya da R bir rölesinin A bir ucundan hattımızı alabilirsiniz. Biz büyük bir ihtimal uygulama yaparken ya R rölesinin açık kontak ucundan ya da R rölesinin A bir ucundan hattımızı alarak devam edeceğiz. Buradan çıkmış olduğumuz kablomuzu ise basınç şalterinin kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Basınç şalteri kapalı kontağından çıkarak artık devremizi çalıştıracak olan ana kontaktörün A bir ucuna bağlıyoruz. Ana kontaktörümüzün A bir ucu. Bizim M kontaktörü, kontaktörümüz iki yüz yirmi volt, A bir ucu A iki ucu. Gemilerde ise dediğim gibi nötr olmadığından dolayı buralara fazın diğerini bağlıyorsunuz. Bizim kontaktörümüzün A bir ve A ikisinde yüz on volt gerilim oluşmaktadır. Biz normal çizdiğimizden dolayı buraya nötr hattımızı belirtelim. Şimdi ise basınç şalterinin çıkışından devremize devam ediyoruz. Niye basınç şalterinin çıkışına devam ediyoruz? Çünkü sistem start stop'u verdiğimiz zaman, sisteme startı verdiğimiz zaman ayrıca devreye girmesi ve devreden çıkmasını basınç şalteri kontrol edeceğinden dolayı basınç şalteri kontak çıkışından devremize devam ediyoruz. Buradan çıkarak zaman rölesini enerjilendirmemiz gerekiyor. Zaman rölesini A bir ucuna bağlıyoruz. Bu da bizim zaman rölesi. Zaman rölesini A bir ucuna bağladık. iki yüz yirmi volt bobinli zaman rölesi, zaman rölesinin A ikisini ise nötrü bağlıyoruz. Daha sonradan ister hattımızı basınç şalter çıkışından, ister M kontaktörün A birinden, isterse zaman rölesi birin A birinden alıyoruz. Zaman rölesi birin kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Yani kom ucuna bağlıyoruz. Bu bizim Z R bir. Kapalı kontağından çıkarak artık yıldız kontaktörümüzü bağlamamız gerekiyor. Neden mi? Devremiz önce yıldız kontaktörle çalışacak. Yani yıldız çalışacak. Daha sonra yıldızı iptal ederek üçgen kontaktör çekecek ve motorumuz üçgen çalışmaya devam edecektir. Biz bu sistemlerde yıldız kontaktör ya da üçgen kontaktör yapıştığı zaman bir önceki, yani yıldız yapışık ise üçgenin çalışmasını istemiyoruz. Üçgen kontaktör yapışık ise yıldız kontaktörünün çekmesini istemiyoruz. Bu nedenle yıldız kontaktörünün önüne üçgen kontaktörünün kapalı kontağını, üçgen kontaktörünün önüne yıldız kontaktörünün kapalı kontağını kullanıyoruz. Bu nedenle, çok dedim bu nedenle ama zaman rölesi birin kapalı kontağından çıkıyoruz. Üçgen kontaktörünün kapalı kontağına giriyoruz. Üçgen kontağının kapalı kontağından çıkarak yıldız kontaktörün A bir ucuna bağlıyoruz. Yıldız kontaktörün A bir ucu. Yıldız. Yıldız kontaktörün A iki ucuna ise nötr hattımızı veriyoruz. Yıldız kontaktörü de iki yüz yirmi volt ile çalışmaktadır. Daha sonradan ayarlanan süre sonunda artık yıldız kontaktörün devre dışı olup üçgen kontaktörün devrede olmasını istiyoruz. Bu nedenle biz hattımızı buradan alıyoruz. Ama uygulamada biz zaten zaman rölesi birin kom ucuna giriş yaptığımızdan dolayı direkt zaman rölesi birin açık kontağından çıkacağız. Zaman rölesi bir açık kontağından çıkarak üçgen kontaktörümüzü bağlayacağımızdan dolayı buraya yıldız kontaktörünün kapalı kontağını koyuyoruz. Yıldız kontaktörünün kapalı kontağından çıkarak artık üçgen kontaktörünü A bir ucuna bağlıyoruz.
Üçgen. Üçgen kontaktörümüz A bir ucu, iki yüz yirmi volt kontaktörümüz, kontaktörümüz A ikisini ise nötr hattımızı bağlıyoruz. Yıldız üçgen devrelerinde ya da buna benzer devrelerde zaman rölesinin sürekli enerjili olmasını istemiyoruz. Ömrü kısalmasını istemiyoruz. Bu nedenle biz zaman rölesi birin önüne en son üçgen kontaktör çektiği için üçgen kontaktörün kapalı kontağını koyuyoruz. Üçgen kontaktör çektiği zaman zaman rölesi bir önündeki kapalı kontağı açacak ve zaman rölesini devre dışı bırakacaktır. Buradaki kontak eski haline aldığından dolayı üçgen kontaktörü duracaktır. Bu olmaması için buradan kablomuzu alıyoruz. Yani zaman rölesi komucundan kablomuzu alıyoruz. Üçgen kontaktörünün açık kontağına giriyoruz. Üçgen kontağı açık kontağına çıkarak ister zaman rölesi birin açık kontağına, isterseniz yıldız kontaktörünü buradaki kapalı kontak ucuna bağlıyoruz. Böylelikle zaman röleleri kontak değiştirse dahi kendi devresi üzerinden, yani kendi açık kontağı üzerinden açık kontağını kapatmıştı. Kendi kontağı üzerinden devreyi tamamlayacaktır. Kumanda devresi bu şekilde. Sıradaki işlemi ise solenoid valve nasıl bağlanır? Solenoid valve'i biz buradan alır isek olmaz. Niye? Basınç şalteri kontağı açacak. Buradaki elektrik gerilimi gitmeyeceğinden dolayı bizim solenoid valve'imize enerjilenmeyecek ve tahliye etmeyecektir. Startın çıkışını alsak bizim burada da sürekli enerji olduğu için işlemimiz olmayacaktır. Bizim en uygun noktamız kumanda sigortasının çıkışıdır. Bunun nedeni ise acile basar isek enerji kesilir. Termik açar ise enerji kesilir. Buradaki stop butonuna basar isek enerji kesilir ve bizim solenoid valve'imize enerji gitmeyecek, tahliye etmeyecektir. Bu nedenle kumanda sigortasından kablomuzu çıkartıyoruz. Solenoid valve'in ne zaman açmasını istiyoruz? Ana kontaktör durduğu zaman. Bu nedenle ana kontaktörün kapalı kontağını kullanıyoruz. Yani M kontaktörünün kapalı kontağın girişine geliyoruz. M kontaktörünün kapalı kontağından çıkarak solenoid valve'in bir nolu ucuna giriyoruz. Solenoid valve'in iki nolu ucunu ise nötr hattımıza bağlıyoruz. Eğer valve bobini iki yüz yirmi volt ise solenoid valve, yani tahliye. Sistemimiz yıldız üçgen çalışıyor. Basınç şalteri, basıncı düşük okudu. Burada kontağını kapattı ve sistemimiz çalışıyor. Sistem çalışıyor. Basıncımızı yedi bara aldık. yedi bara geldiği zaman buradaki basınç şalteri kontağı açacak ve buradaki sistemi durduracaktır. Durdurunca M kontaktör çekmediğinden dolayı kapalı kontaktörden elektrik gerilimi gelecek. Solenoid valve'e enerji gelecek. Enerji geldiğinde ise içerisindeki havayı tahliye edecektir. Kompresörlerde ise siz acil stop'a bassanız, stop butonuna bassanız ilk önce havayı tahliye eder. Sistemi ondan sonra durdurur. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ya da burada sistem durdu. Atıyorum burasını dediniz ki on saniye tahliye etmesi bizim için yeterlidir.
Direkt valfe değil de zaman rölesinde komut verebilirsiniz. Zaman rölesi kontak üzerinden de solenoid valfi devreye sokup çıkartabilirsiniz. Bunlar da seçenekler içerisinde vardır. Ama şu an devremizi bu şekilde oluşturduk. Dediğim gibi normalde gemi sisteminde kullanacaksanız zaten burası faz sistemi. Biz nötr olarak çizdik. Sizler nötr yerine fazın diğerini bağlarsınız. Kontaktörde ölçüm yaptığınızda ise yüz on voltu göreceksiniz. Hem gemiler için hem de fabrikalarda ya da e, ufak tefek yerlere kompresör kullanan kişiler varsa onlar için bu şekilde devremizi oluşturduk. Umarım sizlerce faydalı bir video oluşturmuşuktur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.